Ormanda kaybolmuştu ve karşısına kocaman bir ağaç çıkmıştı. Ağaç ona dedi ki,
Evinden çok uzaktasın. Buralarda ne işin var?
"Rüyalarımı kaybettim. Rüyalarımı arıyorum."
Rüyalarını kaybettiysen yanlış arıyorsun. Çünkü şu ileride rüyalar ormanı var. Oraya bakmalısın. Ama orası çok tehlikeli.
Olsun. İnsan rüyalarını kaybettiğinde her şeyini kaybetmiş olmaz mı? O halde neden korkmalıyım ki? Küçük Şeni ağacın dallarının gösterdiği yöne doğru hareketlendi.
Nasıl durumlar amcaoğlu?
Aynı amcaoğlu. Yani işte tedavisi devam ediyor. Birkaç güne belli olacak durumu. Yani biraz solgun gözüküyor ama inanıyorum yani iyi olacak.
Biz de inanıyoruz oğlum. İyi olacak Allah'ın izniyle.
Veysel bir şeyler anlattı. Kız varmış.
Yasemin. Anamgil tarafından akraba.
Emin misin amcaoğlu? Ya böyle apar topar karar veriyorsun gibi geldi bana ama.
Allah amcaoğlu yani. Şimdi karar verdim verdim. Yoksa daha fazla düşünürsem hiçbir şey olmayacak yani hiç kimse olmayacak.
Ya Allah aşkına böyle daha mı iyi? Bile bile lades.
Ne amcaoğlu sen de gördün ya. Yani kızla şartlarımız uyuyor. Hem Allah aşkına bu saatten sonra ne olacak ya? Hani başka birine aşık mı olacağım? He? Ben Dilek'ten başkasını sevemem ki artık. O yüzden ne fark eder yani ha Yasemin olmuş ya başka biri. Ne fark edecek?
Aşık olmayacaksın da niye evleniyorsun o zaman ya?
Ramazan sen söylemiyor muydun ya? Bu kasabada aşık olup da evlenen kaç kişi var diye. Yani illa evlenmek için aşık olmak mı gerekiyor? He? Hayır böyle bir kural mı var? Var da ben mi bilmiyorum.
Vallahi benim silahımla vurdum. Daha ne diyeyim amcaoğlu?
En azından ben şanslıyım. Öyle yalandan gülüp eğlendiğim oynadığım bir düğünüm olmayacak. Ya bir nikah tamam. En azından ben şanslıyım, hiç olmamış gibi olacak.